yıllık dört buçuk yıl önce kurulmuş bir siyasi parti. Bu şuara büyük bir dikkatle ben ve arkadaşlarım uyduk. Ama şimdi sizle bir başka üzüntümü paylaşacağım. Ankara milletvekilimiz Halil İbrahim Oral milletvekilimiz bir YouTube kanalında bir konuşma yaptı. Tevil etmeye çalışmayacağım. Ben başkalarının yaptığını, bizlerin yapmasını kesinlikle tasvip etmiyorum. Alevilik üzerinden yapılan her türlü tarife kim için olursa olsun şiddetle reddediyorum. Ve Sayın Kılıçdaroğlu başta olmak üzere üzülen her bir kardeşimden İyi Parti Genel Başkanı olarak özür diliyorum. bizim bizim gibi ailelerin her birinin evinde mutlaka Ali, Hüseyin, Hasan vardır. Evet, doğru. Ali merttir. Ali cesurdur. Evet. Ali Ali zor zamanımızda medet ya Ali dediğimiz bir büyüğümüzdür. Dolayısıyla Hazret-Ali'yi sevenlerin, Hazreti Ali'ye inananların üzülmesine, incinmesine müsaade etmeyeceğim gibi onların üzülmesine, onların incinmesine çok üzüldüğümü ifade ediyor ve tekrar Sayın Kılıçdaroğlu başta olmak üzere her bir kardeşimden ayrı ayrı özür diliyorum. Allah'a emanet olun.